Günaydın. Bugün 28 Kasım Cumartesi günü. Kısaca ne yaptığımı anlatayım. Şöyle küçük bir pazar arabam var. Kargoya gidiyorum. Çünkü bize kargo getiren şirket aşağı gelince bizi aramak istememiş. Evde olmadığımızı kanaat getirip almış kargoları geri götürmüş. Bu konuya bir standart getirebilir miyiz artık? Kargo şirketleri aşağı gelince bir arasanız evde misiniz, ne yapıyorsunuz, belki bir çözüm bulunur. Böylelikle hem siz kargoları geri götürüp arabada indirmek zorunda kalmazsınız. Hem de biz de boş zamanlarda bunlarla gidip almakla gelmekle uğraşmak zorunda kalmayız. Bugün birazcık kanalla ilgili yaşanan güzel gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Bir kere bu hafta itibariyle kanal 100 aboneyi geçti. 106 kişiyiz. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu videoları yaparken sizin izlediğinizi bilerek yapmanın çok daha ayrı bir tadı var. Diğer türlü biraz tatsız bir çaba olurdu herhalde. Ve bu yani birden 106'ya gelişimizi tabii ben gün gün izledim. 106 YouTube standartlarında çok çok küçük bir rakam ama benim için oldukça büyük. Her birinize ayrıca teşekkür ederim. Çok önemli burada olmanız. Çok teşekkürler. Ufak ufak da merak ediyorum aslında. Hanginiz, kaçınız beni birebir tanıyorsunuz? Kaçınız kanala YouTube'dan bir yerden denk geldiniz ve abone oldunuz? Umarım onu da bir gün öğrenme şansım olur. Kanalla ilgili bir diğer ilginç gelişme, ilk defa kanalın grubunu normal kitlesini aşan bir video olmuş olmasıydı. Fıstık ezmesi videosu kanalın ilk defa 1000'i aşacak videosu gibi görünüyor. Bugün itibariyle 950 tane izlenmesi var. Dolayısıyla 1000 izlenme markını da aşmak üzereyiz bir video için. Bu da bence güzel bir gelişme kanalla ilgili. Bunların hepsi tabii YouTube genelinde yine küçük adımlar ama benim için oldukça değerli. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben şu kargodaki işlerimi halledeyim. Siz o sırada bu videoyu paylaşan markanın bize videoyu beğendiği için yolladığı bir teşekkür hediyesi var. Onun gelişi ve açılış videosunu izleyin. Ondan sonra da bir daha sohbet edelim. Çünkü aklımda ufak bir çekiliş fikri var. Onu anlatayım size. Birazdan görüşürüz. Böyle bir şey oldu. Bir dakika. En son fıstık ezmesi videosunu Tuğba Kuruyemiş izlemiş ve bir teşekkür kutusu atmaya karar verdiler. Uuu. Badem, incir reçeli.
Uuu.
İşte, lazımlamadı.
Bol cevizli.
Çiğ fındık, mirvari kahvesi. Biraz daha tuzlu fıstık. Hem şekerli hem şekersiz fıstık ezmesi. Şekerli fındık ezmesi. Evet, bu bizim fıstık ezmesi. Parçacıklı. Antep rüyası diye ararsam açma ürünü var bir tane. Oo, bu da tam sporcu mix.
Bu neymiş?
Ay.
<laughs> Çok mutlu oldun galiba. <laughs> Oo.
Aman tanrım. Bu güzel kutu için Tuğba'ya çok teşekkür ederiz. Önümüzde alacağım 8 kiloda sizi hatırlayacağım. <laughs> Ve pazar gününden merhaba. Dün kargoları hallettikten sonra çok bir şey çekemedim. Çünkü yılda iki kere gelen yazlık kışlık değişimi denen melanetle yüzleştik dün. Nesli burada. Bugün kendimizi evden dışarı attık. Evde bir takım çalışmalar var. O yüzden muhtemelen Kasım'ın ve yılın da son güzel günü olan günü parkta geçirme fırsatı bulmuş olduk böylelikle. Şimdi dün konuşmak istiyordum, bunu konuşamadık. Paketi gördünüz. Oldukça büyük bir koli gönderdi Tuğba. Bir kere orada şunu söylemek zorundayım. <laughs> Video haliyle sponsorsuzdu. Biz mütevazı bir kanalız hala. Yüzü geçmiş olsak da. Dolayısıyla hani kimse gelip de yani bize öyle bir sponsorluk teklifinde bulunmadı tabii. Ama şu oldu. Tuğba videoyu beğendiği için bir teşekkür kolisi yollamak istedi. Ben de kabul ettim. Ve çok da güzel bir ve büyükçe de bir koli göndermişler gördüğünüz gibi. Şimdi onu ben hepsini yersem burası bir kilo verme kanalına dönmek zorunda kalır. Bunun olmasını istemiyorum. Dolayısıyla hem 100. aboneyi geçmiş olmamız hem işte ilk videonun muhtemelen 1000'i geçecek olmasının şerefine şöyle bir şey yapalım istiyorum. Bir çekiliş yapalım. Ve o çekilişte kazanana fıstık ezmesi videosunda en çok sevdiğimi söylediğim fıstık ezmesini hediye edeceğim. Yapmanız gereken basit. Bu videonun altına bir yorum yazmanız gerekiyor. Eğer yapabiliyorsanız ve hatırlıyorsanız bu kanalı takip etmeye başladığınız ilk videoyu yazarsanız mutlu olurum. Eğer hatırlamıyorsanız da sorun değil. 4 Aralık günü Instagram'dan açıklayacağım kazananı. Rastgele seçilecek. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdiden bol şans ve tekrar teşekkür ederim kanalı takip ettiğiniz için. Bu güzel Fransız filmi şapkanı bir şey yapabilir miyiz? Konuşabilir miyiz? Ne kadar güzelmiş şapka.
Teşekkür ederim.
Şöyle şeyler yapıyor musun ucundan böyle? Bir dakika, şu güzel saçlarınızı bir adres edebilir miyiz?
Benim şeyini çıkarsana şu kepini.
Ay!
Biz işte böyle bir aile.
Bence Bengisu'nun kanalının adı bugün Bengisu'nun saçı ne renk olmalı?
<laughs> Gerçekten.
<laughs>
Artık yaşıyor bir süre. O yüzden çok sıkıcı bir kanal olur.
Evet, çünkü o boyamız var.
Naz'ın da hem profesyonelim hem de asiyim saçını.
Alttan.
<laughs>
Evet.
Plaza.
Emre Belözoğlu hikayesini anlatır.
Evet. Bu hikaye benim değil. For legal reasons. <laughs> Bu hikaye benim değil.
Artık eve dönüyoruz. Hava birazcık yerde oturmak için fazla serinlemiş. Hafiften bir üşüdük. Videoyu burada kapatalım. Bu hafta birazcık daha kısa bir video olacağını zaten söylemiştim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dün konuşmak istediğim ama anlatamadığım bir şey vardı. Ben de böyle bana şey yapıyor zaten. Yürüyor musun diye merak ettim ama pek öyle değilmiş.